El Mümin. Evet, bu ismin dört manası vardır. Birinci manası, mahlukatını korkulardan emin kılması ve onları güven içinde yaşatması. İkinci manası, kullarına iman nurunu vermesi ve onları mümin yapması. Üçüncü manası, Allah'ın emin olması, sözünde sadık olup vaadinden dönmemesi. Dördüncü manası ise kullarının emin olup sözlerinde sadık ve güvenilir olmasıdır. Şimdi başınızdan geçmiş en korkunç hadiseyi düşünün. Bu bir deprem korkusu, yangın korkusu, kaza korkusu veya ölüm korkusu gibi bir korku olabilir. Hayalinizle o ana gidin ve o korkuyu kalbinizde bir daha hissetmeye çalışın. Ve şimdi şunu düşünün. Bir ömür boyu bu korkuyla yaşamak zorunda olsaydınız, ne yapardınız? Ve hayat sizin için ne kadar zor ve çekilmez olurdu. Hal böyleyken, acaba şimdiye kadar kalbimize yerleştirilen bu emniyet duygusu için hiç şükrettik mi? Ve bu halin Allah'ın hangi isminin tecellisi olduğunu hiç düşündük mü? Halbuki Allah, her şey zıddıyla bilinir kaidesiyle, bu nimetin farkına varabilmemiz için bazı insanları bu nimetten mahrum ediyor. Tıp diliyle panik atak, depresyon ve benzeri hastalıklarla güven ve emniyet duygusunu onlardan alıyor. Yani mümin ismiyle onlara tecelli etmiyor.
Ta ki bizler bu nimetin farkına varalım ve mü'min olan Allah'a şükür secdesi yapalım. İşte Allah mü'min ismiyle kuluna tecelli ettiğinde kalbine korku ve endişelerine karşı bir emniyet duygusu koyar. Eğer bu ismin tecellisi bir an bizden çekilseydi, korku ve endişelerin hücumuyla aklımız başımızdan gidecek ve dünya bize manevi bir cehennem olacaktı. O halde emniyet duygusu büyük bir nimettir ve Allah'ın Mü'min isminin bir tecellisidir. Bu isim insanlarda tecelli ettiği ve insanlar bu isme mazhar olarak emniyet içinde yaşadıkları gibi hayvanlarda da bu isim tecelli eder ve onlar da bu ismin tecellisiyle güven içinde hayatlarını sürdürürler. Bizlere Mü'min ismiyle tecelli edip kalplerimizi korku ve endişelerden emin kılan ve bizi bu nimetten mahrum etmeyen Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Allah mü'mindir. Bu ismiyle kuluna tecelli ettiğinde kalbinde iman ışığını yakar. Allah'a iman eden her kul bu isme aynadır. Bu ismin tecellisiyle insan ateşe tapmaktan, puta tapmaktan, güneşe ve diğer fanilere kulluk etmekten kurtulur, sahibini, malikini, sultanını tanır. Evet, iman insanı insan eder. Belki insanı sultan eder. İmanda binlerce mertebe vardır. Nasıl ki güneşin ışığından bir su damlasıyla bir denizin hissesi bir olmadığı gibi, Mü'min isminin Hazreti Ebubekr Sıddık'taki tecellisiyle bizlerdeki tecellisi elbette bir değildir. Bize düşen iman hakikatlerini çok tefekkür ile taklidi olan imanımızı tahkike çıkartmak ve bu ismin tecellisinden hissemizi ziyadeleştirmektir.
Allah mü'mindir, yani emindir, sözünde sadıktır. Vaadinden asla dönmez. Çünkü sözünde durmamak, vaadinden dönmek asla izzetine yakışmaz. İşte bu manada Allah sözünden asla şüphe edilmeyendir. O halde madem Allah mü'mindir, vaad ettiklerini yerine getirecektir ve madem günahkârlara cehennemi vaad ettiği gibi mü'minlere cenneti ve rızasını vaad etmiştir, o halde bize düşen vaadine itimat ederek ona hakkıyla kulluk etmektir. İnsanların emin olup sözlerinde güvenilir ve sadık olması da bu ismin bir tecellisidir. Bu isim bu mana ile azami mertebede Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de tecelli etmiş, dost ve düşmanlarının ittifakıyla Muhammedül Emin ismini almıştır. Bize düşen Cenab-ı Hakk'ın bu ismiyle ahlaklanıp sözünde ve özünde doğru ve emin bir mümin olmak ve şu hadisi kulağımıza küpe yapmaktır. Doğruluğa yapışın, ondan ayrılmayın. Zira doğruluk iyiliğe götürür. İyilik de cennete iletir. Kişi doğru söyledikçe ve doğruyu araştırdıkça Allah katında doğru yazılır. Yalandan kaçının. Zira yalan kötülüğe götürür. Kötülük de cehenneme iletir. Kişi yalan söyledikçe ve yalan peşinde koştukça Allah katında yalancı yazılır.